Berlin Duvarı'nın Yıkılışı. Alt çizgi Boris Sarlan tarafından nokta alt çizgi. Başlamadan önce, hiçbir videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Berlin Duvarı'nın dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz'da yıkılışı, yirminci yüzyılın sonunun en önemli olaylarından biridir. bin dokuz yüz altmış bir'de Alman Demokratik Cumhuriyeti, Doğu Almanya, yetkilileri tarafından inşa edilen duvar, Komünist Doğu ve Kapitalist Batı arasındaki Almanya bölünmesini ve Soğuk Savaş döneminde Doğu ve Batı blokları arasındaki ayrılığı simgeliyordu. Berlin Duvarı'nın yıkılması planlanmış bir olay değildi ve Doğu Almanya'da ve diğer Sovyet bloğu ülkelerinde artan reform baskısı bağlamında meydana geldi. Özgürlük talepleriyle düzenlenen protestolar ve batıya yönelik göç dalgaları karşısında, Doğu Alman hükümeti dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz'da yeni seyahat düzenlemeleri açıkladı. Bu düzenlemeler yanlış açıklanmış ve yanlış anlaşılmıştı. Vatandaşlar ve sınır muhafızları tarafından sınırların hemen açılması için bir izin olarak yorumlandı. O akşam, binlerce Doğu Berlinli geçiş noktalarında toplandı ve kalabalık karşısında çaresiz kalan muhafızlar bariyerleri açtı. İki taraftan Berlinliler buluşarak duvarın üzerine çıktılar ve yeniden kazanılan özgürlüklerini kutladılar. Bu olay, Almanya'nın bölünmesinin sonunun başlangıcını işaretledi ve Sovyet bloğunun yıkılmasını hızlandırdı. Almanya'nın resmi birleşmesi üç Ekim bin dokuz yüz doksanda gerçekleşti ve Berlin Duvarı'nın yıkılışı, özgürlük mücadelesinin ve Soğuk Savaş'ın sonunun güçlü bir sembolü olarak kaldı. Umarız bu video hoşunuza gitmiştir. Yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.